İleride kaza var herhalde. Trafiğe yakalandık. Arkadaşlar bura Milan'ın çevresi. Bakalım kaç saatte geçeceğiz burayı. Çok fazla sürmez normalde de. Hadi bakalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar nihayet kalabalığı trafiği geçtik. Orada bir kaza olmuş herhalde vaziyet. Şu karşı tarafta arkadaşlar bir kişilik bir tır bir yer var ya, bir park yeri, bakın şurada. Ora benim için bir şöyle bir anı. Geçen sene tam izine gitmeden önce son günüm burada durdum, bir mola vermiştim. <clears throat> ee, siz benim halimi düşünün. Orada kıpır kıpır heyecanla izin yolunu, izin gününü bekliyordum. Yani son günümdü. Orayı iyi hatırlıyorum. Şimdi müşterimize geldik. üç kilometremiz var. Orada görüşmek üzere. Burası yetmişlik kamyonlara. yetmiş gideceğiz. <clears throat> Sabah yedi, akşam yirmi bir arası yetmiş. Ve kamyonlara sollama yasağı var. Arkadaşlar görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi yükümüzü indirdik. Güzel oldu. Yani zaman kaybetmedik. Kimse yoktu. Çoğu zaman biraz bekletiyorlar burada. Yalnız şu anda <clears throat> öyle bekleme olmadan hemencik yükümüzü indirdik.
Şimdi son noktaya doğru gidelim bakalım. Evet. Son noktamıza gidelim. Bu ilk yükümüzün kağıdı. İmzaladılar. Güzel. Şimdi gidebiliriz. Haydi bakalım. Evet, ben baktım pek uzak değil. yirmi dört kilometre söylüyordu. İkinci nokta. Oraya bir gidelim bakalım. Oraya da üç palet var. Tek üç paletimiz var. Şöyle olsa şunu biraz. Evet bakalım. Onu da girdik.
Prendre la direction nord-est sur Via San Giuseppe.
Evet, müşterimiz burasıydı. Mid Safe Trans. Buraya çok geliyoruz. Otoban A elli miydi herhalde ya? A ellinin hemen zaten limitten buradan geçtim. Görüyorum burayı. Buraya görünüyor yani daha doğrusu. Şimdi son noktamıza gidelim arkadaşlar. Orada görüşmek üzere. Haydi bakalım. Kahvenin yanına bir çikolata aldım biraz.
Utilisez les deux voies de droite pour prendre la sortie E soixante-quatre.
Şimdi arkadaşlar Venezia istikametini alıyorum. İtalya'da bu telepeyajlar böyle oluyor arkadaşlar. Bakın.
Continuez pendant huit kilomètres.
Sarı olarak görünüyor ve yerde sarı e, çizgiler oluyor bu şekilde. Diyorum ya, iyice buralı oldu. Buranın bize oturumunu verseler yeri var yani. <clears throat> İyice İtalyalı olduk yani. Hani size deminki dedim şuraydı arkadaşlar. Şurada durmuştum. Saatim dolmuştu. Şurada bir mola yaptım. Anılar anılar. Ee, Torino Venezia ayrımındayız. Ee, bu şekilde göstermek istedim sizlere. Şimdi istikamet Venezia dedik. Kilometre olarak yirmi iki kilometrem var müşteriye. Saatimiz de onu yeni geçti.
Dans quatre cents mètres, utilisez la voie de droite pour prendre la bretelle E soixante-quatre, A quatre en direction de Venezia, Agrate Brianza.
Güzel. Görüşmek üzere. Haydi bakalım. Şu orada da bir alışveriş merkezi var. İşte e, aynıya geliyor. Yine geçen sene son haftam, e, son günümde buradan yüklemiştim ve benim telefon kab-, e, kablomu oradan almıştım. Şu, şu gördüğünüz şu beyaz kabloyu oradan almıştım. Tam izine gitmeden önce.
Biraz <clears throat>
Dans trois cents mètres, au rond-point, prendre la première sortie sur Via dell'Industrie, S P cent quatre-vingt-trois.
şarj et, telefon şarj etmiyordu yani. Kablo biraz özelliğini kaybetmişti. Şimdi arkadaşlar müşterimize geldik yine söylüyorum, az kaldı. Bir dört kilometremiz var. Oraya bir varalım bakalım. üç palet buraya. Buraya üç palet indireceğiz. Aman Mösyö önüme geçme. Hadi bakalım çıkabilirsin. Müsaade sana. Ha, buradan tam sağa döneceğim. Sol tarafta şurada ileride traktör kabinleri yüklüyoruz. Keşke onu verseler de Le Mans için yarına Cuma'ya oraya gitsem. Bugün nasipse arkadaşlar, eğer her şey yani bu şekilde devam ederse akşama evde olacağım. Öyle düşünüyorum.
Dans six cents mètres, au rond-point, prendre la deuxième sortie et continuer sur Via dell'Industrie, S P cent quatre-vingt-trois.
Bakalım işte akışa bağlı. Şimdi şu yükümüzü bir indirelim. Yükleme yerimizi alalım. Oraya bir varalım. En e, yakın bir yer olursa hemen yükleyebilirsek tabii o kadar avantajlı. Yani on ikiden önce yüklersem akşama daha erken eve dönme şansım olacak. Ama yine de öğlenden sonra bile yüklersem eve varacağım ama biraz daha geç. Olay bu. Görüşmek üzere. İtalya'dan böyle görüntüler. Filago şehri yazdı. Gittiğim yer Filago'ya gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu üç paleti de indirelim. Ondan sonra yüklemeye geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, son paleti de alalım. Burada biraz açılmış. İçinde mum gibi bir şeyler var herhalde de sonra temizlerim. Şu paleti de indirelim bakalım. Ondan sonra tamam. Evet, Ege Tır kırk beş Manisa. Manisa'lı abimizi geçtik. elli kilometremiz kaldı müşteriye yüklemeye. Saat on bire on geçiyor. on ikide oradayım inşallah. Evet arkadaşlar, yüklemeye başladık. Üçte biri yüklendi şu anda. Devam ediyor. Bunlar inşaat malzemesi olması lazım. Önde bir palet var. Böyle plak şeklinde, plako şeklinde. Kalanı da çuval.
Evet arkadaşlar, bu şekilde devam edeceğiz. Buraya kadar iyi. Saat on ikide yüklüyor. Buradan da direkt çıkarım. İlk petrolde durmaya çalışacağım otobantta. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, üç palet kaldı. Ondan sonra tamam. Bu tarafı da kapatıyoruz. Bayağı tonajlıyız yani. Yaklaşık bir yirmi beş ton yük var. Az sonra görüşmek üzere.
D J Burak Altan.
Haydi bakalım, görüşmek üzere. Yola konsantre olalım.
Evet, dün Frejus tünelinden geçtik. Şimdi de Mont Blanc tünelindeyiz. Şimdi az ileride Mont Blanc tünelin çıkışında bir on kilometre aşağıda bir Total var. Orada duracağım, molaya çekileceğim. Yarına sekize doğru depodayım. Dorseyi çözeceğim ve böyle ufak tefek işler verecek şef bana. Normalde işim var dedi, haber etti bana. Günümüzü öyle kapatırız inşallah, saatlerimizi tamamlarız. Nasılsa gündüz vaktiyle sağa sola giderim, saatlerimi yaparım. Tabi cuma vakti eğer ki burada işim olursa direkt camiye uğramaya çalışacağım. Öyle bir şey yapabilirsem. Mesela Makon'daysam Makon'daki camiye gitmeye çalışırım. Hem namazımızı kılarız hem de işimizi yapmış oluruz. Fena olmaz. Bakalım. Arkadaşlar az sonra görüşmek üzere. Evet, evet, evet. Günü bitirdik bakalım, yağmur da başladı. <clears throat> Burası da güzel arkadaşlar, Total. En azından tertemiz lavabosu olur. Sabah kalkarım tertemiz. Buradan da bizim depo iki saat. Bugün günlerden perşembe, haftayı bitirdim ben. Benim için tamamdır her şey. Hadi hadi ilerle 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 ilerle. Şöyle yapalım. Her taraf boş, daha kimse yok zaten. Hadi. Şimdi şöyle yapsak. Hadi bakalım şuraya yanaşalım.
Hoppa, bugünlük bu kadar. Haydi bakalım. Saat tam altı buçuk. Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ee, istirahate çekileceğiz artık. Yağmur da yağıyor zaten dışarıda. Bugün buradayız. Karşımızda dağlar var. Tertemiz hava olur burası. Yarın sabah beş buçukta hareket ederim inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yeni bir dorse aldım depodan. Bugün cuma. Bu ara cumanız mübarek olsun. Dorse boş gördüğünüz gibi, bir de biraz süpürdüm, tertemiz ettim. Sevdiğim şeylerden bir tanesi böyle kitap gibi olacak. Bir de bir kahve aldık. Şimdi bu dorseyi biraz yükleyeceğim. Ondan sonra direkt yükü indirmeye çalışacağız bir yere. Ee, bugün günlük çalışıyorum. Dün işte gördüğünüz e, İtalya çıkışında yaptık, molayı yaptık. Oradan sonra on bir saat yaptım mola olarak. Takoyu dinlenmeye aldık. Şimdi de şu kenardaki gördüğünüz paletleri alacağım. Adamlar hazırlıyorlar. Bunları alacağız, yükleyeceğiz. Bir kısmı yükü indirmeye götüreceğim. Bir kısmını da depoya indireceğim. Önce depoya uğrayacağız. Onları indirip sonra yükü boşaltmaya gideceğiz. Bugün böyle takılıyoruz. Günlerden cuma dedik. yirmi dört Mayıs arkadaşlar. Yeni bir arkadaşla tanıştık, Cengiz. O da buralarda yakın bir yerde kalıyor. Ufak araba sürüyor. Ondan da bir işte bu vasıtayla hem ona bir kahve aldım, kendime kahve aldım. Kağıtlarımız burada, S M R'imiz burada. Şimdi yüklemeye başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdilik <clears throat> bir tane palet kaldı. Bunu onu da şu sağ tarafa bırakacağım. O paletle birlikte şu öndeki gördüklerinizi öğlenden sonra indireceğim Saint-Quentin-Fallavier şehrine. Ve bunun devamına da altı palet var ve bir palet var. Onları da depoya indireceğim. Arkaya bırakıyorum ki buradan depoya gidip onları indirdikten sonra bunları boşaltmaya gideceğiz yani. Program bu şu anda bugünlük. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Ben bekliyorum. Son palet sanki şurada filmlenmemiş gibi duruyor da. Acaba o mu diye bakıyorum da. Eğer oysa biraz bekleyeceğiz. Neyse. Görüşmek üzere. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi şunları böyle bir genelleştirecek olursak, şu bir paleti depoya bırakıyorum. Şu altı paleti depoya bırakıyorum. Şunları da götüreceğim. Durum bu. Şöyle ayırt ettim. Depoya gidelim direkt. <clears throat> Yine diyorum ya, böyle koşuşturmalı ama kendimizi iyi organize edersek sıkıntı yok yani. Saat on bire yirmi var. Şimdi yolumuza düşelim bakalım.
Bakmayın böyle diyorum ya, ben asıl organizeli olsun da böyle koşuşturmayı ben severim. Hedef oluyor biraz yani, biliyor musunuz? Hadi bakalım şimdi şu çatıyı da bu ara sizden lafa dalıp da takmayalım da. Ya Allah bismillah, hadi bakalım çıkıyoruz. Şimdi depoya, istikamet depo. Yağmur da devam ediyor. Depoya gidelim bakalım. Ee, söylediğim gibi şimdi depoda ne yapacağım? altı palet ve bir palet. yedi paleti indirip kalanları <clears throat> kalanları direkt e, boşaltmaya gideceğiz öğlenden sonra. Şimdi öyle bir hesap ediyorum ki bir saat, bir saat on beş dakika kadar evde kalabilirim. Yalnız işte evi aramam lazım, gelmeleri lazım, geri beni bırakmaları lazım. Şöyle, o da problem olmazdı. Nasıl? Yağmur olmasaydı ben bisikletle dönerdim depoya. Arabayla bir daha götür demezdim. Ee, ama şu anda Allah gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. Program değişik. O zaman diyorum ki hiç evi aramayın. Ben direkt şu paletlerimi indireyim. Oradan da Ponda'ya kadar kendimi atabilirsem orada bir çorbam kaldı bir tane yemek olarak. Bir de ekmek arası döner bir şey alayım. Böyle bir öğlen vaktinde bir döner keyfi yapalım. <laughs> Ne yapalım? Git gel yapmaktansa, üç beş kuruşluk mazot yakmaktansa gideriz direkt döner alırız yani. He- hesap arkadaş, hesap edeceksin. Bir de ben acele işi sevmiyorum. Böyle çocukları ara, aman beni al, geriye götür. Yani gerek yok. Biraz kendimi tanıdığım için ben biraz aceleciyim aslında. Sevmiyorum dediğime bakmayın. O da yapım öyle. Yani organizeli olmayı seviyorum. Yalnız yine diyeceğim, bugün yağmur olduğu için işte e, böyle genel düşünürüm. Çocuklar acele edecekler, getirecekler, götürecekler. Hiç gerek yok. Bugün cuma, nasipse akşam evimizdeyiz öğlenden sonra. Biz işimize bakalım. Arkadaşlar az sonra görüşmek üzere. Haydi bakalım. Arkadaşlar depoya geldim tekrar. Burada otuz dakika mola veriyorum. Şu sol taraftaki dorse, İtalya'daki getirdiğim dorse, hani çözülmüş hal var ya soldaki arabaların yanında. Onu normalde tekrardan ee, takacağım. Şu anda sırtımızdaki dorseyi işte Saint-Quentin-Fallavia'ya götürüyorum.
Şimdi otuz dakika yapmam gerekiyordu burada. otuz dakika bitsin. <clears throat> Ambérieu şehrine gideceğim. Orada benim daha eskiki çalıştığım bir abi vardı. Ondan inşaatta böyle bir sene kadar çalıştım. Çocuklara bir lokanta açmış. İyi denk geldi. Oraya direkt gideyim diyorum. Ee, orada bir yemek yerim. Oradan da direkt yükü boşaltmaya gideriz. Şu andaki program böyle. Ee, bu arayı çekmem büyük ihtimal. İnşallah yükü indirirken öğlenden sonra görüşürüz. Ondan sonra söylediğim gibi normalde o dorsemizi tekrardan takacağız. Ee, pazartesi için değişiklik olmazsa tabii. Hatta kağıdı burada. O dorsenin kağıdı burada, yük. Ben de kalıyor. Ola ki ben tak takarsam tekrar. GoPro'nun şarjı bitti. Şarja takayım. Herkese selamlar buradan. Görüşmek üzere.